Herkese merhabalar. beş dakika hikaye kuşağına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir hikayeyle karşınızdayım. Günlerden bir gün bir tımarhanede doktorun bir tanesi ne hastalığı olduğunu araştırıyormuş delilerin ve tek tek delilerin hepsini gezmiş. Hepsinin hastalığını daha önce karşılaştığı hastalıklar olduğu için çok da şaşırmamışken aralarından bir tanesinin hastalığına çok şaşırmış. Bu bizim hasta olan deli öldüğüne inanıyormuş. Yani her ne olursa olsun hiçbir doktor onun yaşadığına onu ikna edemiyormuş. Ve bu yine birçok doktorun dikkatini çekmesiyle beraber bizim doktorun da araştırma konusu olmuş. Yine bizim doktor yanına gidip ne yaparsa yapsın onu yaşadığına ikna edememiş. En son araştırması sürerken aklına bir fikir gelmiş. Ve koşa koşa gecenin bir vakti delinin yanına gitmiş. Yanında heyetiyle beraber deliyi uyandırmış. Heyecanlı bir şekilde işte şimdi bulduk senin nasıl yaşadığını, bu sefer sen de inanacaksın demiş. Deli uykusundan uyanmış bir şekilde şaşkın ve bir yandan da meraklı. Tabii demiş, buyurun. Doktor eline bir tane toplu iğne almış ve delinin parmağına batırmış. Deli çok şaşırmış. İnanamamış. Doktor da aynı şekilde heyetiyle beraber şaşırmış ve ispatladığı için çok mutlu bir şekilde deliden ne cevap vereceğini bekliyormuş. Bizim deli ise inanılmaz şaşkın bir şekilde demiş ki inanamıyorum. Demek ki ölüler de kanıyormuş. Ölülerin de parmağı kanarmış. Doktor heyeti ve oradaki herkes çok şaşırmış ve duruma inanamamış. Deli parmağından kan aktığı halde bile ne yazık ki öldüğüne inanamamış. Bizim hikayeden çıkarmamız gereken sonuç ise bazen bir şeylere öyle körü körüne bağlanıyoruz ki başarabileceğimizi, onun olabileceğine ihtimal dahi görmüyoruz. Önümüzde ne başarılar olursa olsun, ne mümkünatlar olursa olsun onun olamayacağına inanıyoruz ve ne yazık ki kendimizi bu rüyadan uyandıramıyoruz. Ama hayat öyle değil arkadaşlar. Hayat her zaman için bizim karşımıza yeni fırsatlar ve yeni olanaklar, yeni cevaplar çıkartıyor. Bu sebeple ne yazık ki negatif şeylere özellikle kötü bir şekilde bağlanmamalıyız ve bir şeylerin değişeceğini ispatlara her zaman açık olmalıyız. Önümüzde, karşımızda bu bir iş için olacaksa iş için veya herhangi bizim yapamam dediğiniz bir şey için örnekleri olduğunda bu onun mümkün olduğunun bir kanıtıdır. Bu sebeple bir şeyin negatif bir şekilde olmayacağına körü körüne bağlanmayalım. Her zaman için yeni fırsatlara şans verelim diyorum. Bir başka yepyeni güzel bir hikayede karşınızda olmak dileğiyle.